Şimdi efendim, e, esasen insanlık tarihi çeşitli dönemlerde bir takım yanlışların, bunalımların, buhranların içine düşmüş. Her içine düştüğü bunalım döneminden kurtulabilmek için kendisine bir takım farklı yollar arama ve o yollardan kurtuluşu bulma gibi bir eğilimde olmuştur. Günümüzde de bundan olacak ki ciddi bir takım bunalımlar var, buhranlar var. Esasen bu bunalım ve buhranları ortaya getiren e, sebep aynı e, düşüncenin, aynı gayenin e, zamanla efendim e, dava edinildiği sebeptir. Yani aynı e, çıkış yolunu bugün e, reçete olarak ortaya süren arkadaşlarımız zamanında bu mantıkla, bu, bu yolla, bu mantaliteyle e, İslam'ı yorumlamaya ve de hayata geçirmeye çalışmışlardır. Geldikleri nokta öyle olmuştur ki işin içinden çıkamamışlar. Bu sefer yapılan yanlışı daha büyüterek daha güçlü hale getirme gayret içerisine girmişlerdir. Bir defa reform hayata ifrat ve tefritlerin hakim olmasıyla, yanlışların, batılların hakim olmasıyla vücuda gelmiş bir hayat akışını kendi akli melekesine göre düzeltmenin adıdır. Yani kendi kurallarına göre, her ne kadar bunun adı efendime söyleyeyim şu veya bu olsa da burada asıl maksat kendi prensiplerini, kendi hayat görüşlerini hayata geçirmenin adıdır. Bir, bir şey siz beğenmiyorsunuz, onu kabul etmiyorsunuz, onu e, yeni bir şeyle, ki o şey sizin eserinizdir. E, bu sizin eseriniz olan e, husus ne olursa olsun size aittir ve bunun kaynağı baştan sona kadar insanidir ve aklidir. Eğer siz bu tecrübeyi, denemeyi din sahasında yaparsanız, dinin hükümleri yerine kendi hükümlerinizi koyacaksınız. Kendi prensiplerinizi, kurallarınızı koyacaksınız. O zaman dikkat ederseniz ortadan kaldırdığınız hususlar dini kurallar, prensipler, kaideler, yerine koyduğunuz hususlar kendi kurallarınız olacak. Bunun her ne kadar siz adına dinde diyorsanız.